Arkadaşlar son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Şimdi buradan seçmece sorular çözeceğiz. Yanımda efendim söyleyeyim güzel zeki bir kardeşimiz var. Bakacak, bu soruyu geç dedi. Ama tabii siz arkadaşlar çözebilirsiniz. Cevabını da gösteriyorum. Hani bu soruyu da geç dedi. Bunlar bize kolay geliyor. Evet, geçiyorum. Şöyle bakıyoruz.
Bunu çözelim hocam.
Bu soruyu çözelim diyoruz. O zaman bakalım. Tamam. Ne diyor? Levhalar yukarıdakilerden hangisine benzer konumda dengede kalabilir? Kütleleri farklı diyor. Evet, bakalım, şu kapımızı da örtelim. Evet, kapımızı örttük geldik. Şimdi kardeşim, bunlar kendi içinde düzgün homojen değil mi? Bunun kütle merkezi burada, bununki burada.
Hı hı.
Arada bir yerde olacak.
Hı hı.
Fakat şimdi bunların kütleleri farklı olduğu için mesela şuradan geçemez. E direkt birinin kütle merkezinden de geçemez.
Evet hocam.
Yani bu olamaz. O zaman sanki hiç bu yok.
Hı hı.
E bunların kütleler farklı olduğu için bu ortadan geçemez. Evet. Görüldüğü gibi şu olabilir. Yani şimdi şunun kütlesi burada, bunun kütlesi burada. Bununki daha fazlaysa buna daha yakın değil mi?
Hı hı.
Bununki daha fazla olsa da buna daha yakın olacaktı. Yani çok önemli değil. Ya da şuradan bir yerden geçecekti. Ya buradan ya buradan.
Hı hı.
Evet. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç Balıkesir. Evet, bence fena bir soru değil.
Evet hocam, bence de.
Yani çok zor olmasa da evet. Bak Ö S Y M mesela buna benzer sorular sormuş. Geçi mi çözümü?
Geçebiliriz hocam.
Geçelim. Efendime söyleyeyim. Buna bakıyoruz. Bu da böyle K, L, M falan filan. Evet. Acayip acayip bir şekiller verilmiş. Geçiyor muyum?
Çözelim hocam.
Tamam, çözelim. Ne, cevaba niye atlıyorum ya? Cevap neydi, ben bakmadım. Evet. Levhaların ortak kütle merkezi O noktasında olduğuna göre. Şimdi kardeşim. <laughs> Vallahi artık neye basacağımızı şaşırıyorum. Şimdi K'nın iki burada değil mi? Kendi içinde türdeş. O zaman mesela bu ikisinin kütle merkezi O'dan geçmek zorunda. O halde K ile L'nin mutlaka kütleleri eşit olmalıdır.
Evet hocam.
Çünkü eğer eşit olmazsa, şimdi şu da kendi içinde türdeş değil mi?
Hı hı.
Mesela şunun kütle merkezi efendime söyleyeyim nerede olacak? Tam simetrisinde şu iki burada, bu iki burada, birleştirdiğimde burada olmalı. E buradan geçebilmesi için mutlaka ne olmalı? Bunların kütlelerinin K ile L'nin eşit olması gerek. Diyelim ki eşit değil. O zaman diyelim K daha büyük. O zaman böyle bir şey olur. E buradan geçmez. Dolayısıyla bu mantıkla mutlaka K L'ye eşit. Buradan aldım. M, M.
Bunda kütle merkezi burada. Şimdi K'nın kütlesi L'ninkine eşittir. Evet. M, M. iki M çarpı iki şu büyük M çarpı üç. iki M çarpı iki eşittir büyük M'in kütlesi çarpı üç değil mi?
Hı hı.
Buraya göre tork aldım. O zaman bizim büyük M ne oldu? dört bölü üç M.
dört bölü üç.
Yani K'dan da M'den de büyük. K'nın kütlesi L'ninkine eşit midir? Yes dedik. K'nın kütlesi M'ninkine eşit değil. L'nin kütlesi M'ninkine eşit değil.
Evet hocam.
Yalnız bir. Evet. Yani bu da biraz karmaşık görünür ama basit. Bu da ona benzer bir soru.
Evet hocam.
Geçelim.
Bunu da geçebiliriz hocam.
Evet, artık sen bunları anladın. Bak bu efendime söyleyeyim tamam.
Hı hı. Bunu çözelim hocam.
Evet. Şimdi ben bunu hani klasik yolla değil de parça kaydırma metoduyla hatırlarsan çözüyorum. Şimdi mesela şu parçaya P dersek, şu iki parçanın kütlesi de P.
Aynen hocam.
Şu tarafta iki P. Yani toplam ağırlık ne oldu? dört P.
Hı hı.
Levhanın ağırlığı. Peki bizim bu, şunu silelim. Şurası yarısı yani on iki olduğuna göre bire iki, dörde sekiz.
dörde sekiz hocam.
Peki bunun kütle merkezi buradan buraya kaydı mı? dört.
Evet hocam.
Ne kadar kaydı? sekiz. Kütle merkezinin kayma miktarı şu kaydırılan parçanın kütlesi çarpı kayma miktarı bölü toplam ağırlık dört P.
Hı hı.
Ne yaptı?
Hı hı.
iki.
Evet hocam.
Evet, en pratik çözüm yolu bu. Parça kaydırmada kaydırılan parçanın kütlesi çarpı kaydırılan parçanın kütle merkezindeki kayma miktarı bölü toplam ağırlık.
Tamamdır hocam.
Evet, heh, cevabına bakmadık. Evet, şimdi bakalım. Bu.
Evet hocam.
Çözüyor muyum?
Çözelim.
Bakıyorum. Şimdi anam babam pi r kare ne dedik? Üç boyutlu cisimlerin ağırlıkları yerine orantılı olarak hacimlerini alıyoruz.
Hacimleri hocam.
Kendi içlerinde türdeş ve içleri dolu K L silindirlerinin yarıçapları R iki R falan. Silindirler birbirine yapıştırılır. O noktasında bir ip aslında dengede kaldığına göre. Bunun ağırlığını bilmiyorum. G K. Bunun da ağırlığını bilmiyorum. G L. Şimdi şurası H bölü iki, burası H. Yani bire iki değil mi?
Hı hı.
iki ile genişlettim. O zaman G K çarpı iki, G L çarpı bir. O zaman buna G dersem bu iki G oldu mu?
Evet hocam.
Heh. iki kere bir iki, bir kere iki iki. K silindirinin kütlesi L silindirinden küçüktür. Görüldüğü gibi. Şimdi hacim. Bunun kesit alanı S ise bunun kesit alanı dört S değil mi?
Evet hocam.
Pi r kareden.
Hı hı.
Hacim ne? Taban alanı çarpı yükseklik iki S H.
Hı hı.
Bunun hacmi iki S H. Bunun hacmi dört S H.
Hı hı.
Yani V'ye dört V. Şey, V'ye iki V. iki S H, dört S H.
Evet hocam.
Evet, iki V. E, ağırlığı da iki ile orantılı. V'ye G, iki V'ye iki V. Demek ki bunların öz kütleleri aynı. Bak iki D V değil mi?
Evet hocam. Hı hı.
iki G, D çarpı V, G.
Evet hocam.
K silindirinin hacmi L'ninkine eşit olmadığı görülüyor.
Hı hı.
K silindirinin öz kütlesi L'ninkine eşittir. Evet, onu gördük. bir ve üç. Bak güzel bir soru.
Hı hı.
Ama yüzde sekseni doksanı bunun geometri yani.
Evet hocam.
Matematiğe giriyor.
Hacim daha çok mesela.
He, fizikten ziyade biraz daha matematik. Bizim derdimiz o. Evet. Bak. Aslında bu güzel bir soru. Bu tarz sorular. Şimdi ne yapıyor? Taralı kısım çıkarılıp alt tarafa yapıştırılıyor. Şimdi bunun ağırlık merkezi bak. Parça buradan buraya getirildi mi?
Hı hı.
O zaman ağırlık merkezi de bu tarafa doğru kayacak. Yani ağırlık merkezi buralarda bir yerde. Nereden asarsak asalım her zaman şuradan geçecek. Buna dikkat edeceğiz. Evet. Şimdi bak zaten şuradan geçti.
Hı hı.
Sadece aşağı kaydı. Yani ağırlık merkezi ha bu yönde. İpin üzerinde mi?
Evet hocam.
Evet. Burada buradan buraya gitti. Ağırlık merkezi buralarda bir yerde. Hani ipin üzerinde mi? Hayır. Kalmadı. Şimdi ağırlık merkezi buradan buraya gitti. Evet, buradan buraya gitti. Hani ipin üzerinde mi?
Değil hocam.
Değil. Bu kadar. Burada buna dikkat edeceğiz. Yöntemi anladık mı?
Evet hocam. Hocam bunların yönünü neye göre çiziyoruz mesela? Üst tarafa doğru çizemez miyim?
Şimdi yok, yönünü yani öyle kafama göre çizmiyorum tabii ki. Ne yapıyorum? Adam bana demiş ki bak bu parça buradan buraya getiriliyor. O zaman ağırlık merkezi de o yöne gidecek. Yani biz parçayı hangi yöne kaydırmışsak ağırlık merkezi de o yöne kayacak.
Mesela ben bu parçayı buraya götürdüm deseydim üste doğru kaydı.
Evet tabii. Parça hangi yöne kaymışsa bu yöne kaymış, ağırlık merkezi de bu yöne kayacak. Evet, ipin uzantısı burada. Evet, parça bu yöne kaymış.
Hmm.
Parça bu yöne kaymış, ağırlık merkezi de. Yani çok basit. Parça hangi yöne kaymışsa ağırlık merkezi oraya kayacak. İpin uzantısı oradan geçecek. Geçmiyorsa sileceğim. Geçiyorsa alacağım. Bu kadar.
Evet hocam. Anladım.
Evet. Kalamaz iki üç. Bakıyoruz iki üç. Bak Ö S Y M böyle bu tarz mevzular üzerinde duruyor. Evet, seçmece sorular. Buna benzer soru çözdük.
Hı hı.
Geçelim o zaman.
Kesinlikle doğrudur. X, Y, Z. Bilmiyorum, çözelim mi, bakalım mı, geçelim mi?
Çözelim hocam.
Haydi çözelim. Şimdi ne demiş? Eşit hacimli türdeş Y, Z küpleri. Yine aynı hacimli türdeş X küplerinden en az üç tanesi şekildeki gibi birleştiğinde ancak dengede kalıyor. Demesi, ancak demesine yani kütle merkezi tam şu köşede.
Hı hı.
O halde bunun üç x çarpı bir, Y çarpı bir, Z çarpı üç.
Üç hocam.
Heh. üç x çarpı bir, üç x eşittir Y çarpı bir, Y artı Z çarpı üç, üç Z. Her iki tarafı üçe böldüm. X eşittir Y bölü üç artı Z. Şimdi Allah'ın emri, bu bir matematik zaten. X Z'den bu kadar büyük. X Z'den büyük. Zaten Y ile Z aynı tarafta olduğu için bir kere Y ile Z arasında hiçbir kesinlik kuramazsın. X Y'den büyük küçük diyemezsin. Çünkü Y'nin üçte birinden. Mesela diyelim ki bu otuz olsun.
Hı hı.
otuz bölü üç. A buna da beş dedim diyemem.
Evet hocam.
O zaman bu on beş oldu. Görüldüğü gibi X Y'den küçük çıktı. Yani benim buna vereceğim değer her şeyi değiştirebilir.
Hı hı.
Heh, X'in kütlesi Z'nin kütlesinden büyük. Yani o zaten Allah'ın emri bak. Ne verirsen ver.
Evet hocam.
Yalnız üç.
Hocam bu sorularda şey oluyor ya hani şuradan bir çizgi çekiyoruz.
Kesin doğru.
Bu taraf daha ağırsa dengede kalıyor ya da şu taraf daha ağırsa dengede kalıyor.
Heh, işte ne yaptım?
Bu nasıl oluyor hocam?
Dengede kalması için işte ancak dediği için buraya. Ha, burada X daha büyük olsaydı ağırlık merkezi burada olurdu.
Hı hı.
Şimdi mesela bunlar e, o dediğin tarz sorular diyelim ki şöyle. Ya mesela adam almış a bunu. Varsayalım ki bunlar özdeş. X, Y, Z falan değil.
Hı hı.
Hepsi özdeş. İşte bu üç parçanın ağırlığı burada. Bu üç parçanın ağırlığı burada. E buraya göre tork aldığımda bu devirmek istiyor.
Hı hı.
Aslında buradaki mantık şu. Bu ikisinin bileşkesi şuradaki ayakların yani tabanın dışına çıkıyor. Her zaman böyle düşünebilirsin. Mesela insan da iki ayağı üzerinde yürüyor değil mi? Bir dengesi bozulsa, kütle merkezi ayağının dışına çıksa düşüyor.
Hı
Her şey öyle. Yani tabanın dışına çıkarsa kütle merkezi tork oluşturuyor. Mesela diyelim ki bunlar özdeş olsun. A bu iki parça iki, bu üç parça. Şimdi sen şunu diyorsun. Bak burası bire iki mi?
hı.
Bunun torku üç, bunun torku dört. İşte bunun torku devirmek isteyenin torku daha büyük olduğu için bu devrilecek.
Hı hı.
Bu dengede tutmak istiyor.
Evet hocam.
E bunun torku üç ama devirmek isteyen dört daha büyük. Yani bu şekilde de anlatılabilir ama şöyle de anlatılabilir. Yani bu ikisinin kütle merkezi şeyin dışında. İşte onu da nereden anlıyorum? Bunun torkunun büyük olmasından.
Hı hı.
Mesela torklarını sıfırlayacak yer bunların kütle merkezidir. E bunun torku büyükse şu noktaya göre o zaman biraz bu tarafa almalısın ki eşitleyesin.
Evet hocam.
O zaman da kütle merkezi ne oldu? Tabanın dışına çıkarsa yallah hacı öbür taraf.
Evet hocam.
Oldu mu?
Hı hı.
Tamam. Evet, bu böyle yakışıklı bir şekil durmuş değil mi?
Hı hı.
Efsanevi bir şekil var. Bir bakalım.
Tamam hocam.
E, teller verilen konumlarda dengede olduğuna göre M X, M Y, M Z arasındaki münasebet nedir? Allah Allah. Şimdi kardeşim bunu böyle yaptığında kütle merkezi dışarı kayar değil mi?
Hı hı.
Yani şunun kütle merkezi daha uzakta, bununki daha yakında. E bu daha uzakta olduğuna göre, yani şuraya X diyelim, buraya Z diyelim. X uzaklığı daha büyük olduğuna göre, hatta Y diyelim. Y uzaklığı daha büyük olduğuna göre Y'nin kütlesi daha küçük. Şu uzak daha küçük olduğuna göre Z'nin kütlesi daha büyük.
Hocam bunlar aynı parça değiller mi?
Aynı parça ama bak bunu şöyle yaparsan, hani kütle merkezi bak bu buraya giderse bu tarafa kaymaz mı? O zaman özdeş olur. E sen bunu şunu şuraya alırsan kütle merkezi de bu tarafa doğru gelmez mi?
Evet hocam.
İlk başta bunun aha böyle olduğunu düşün. Sen bunu bunu bu hale getirirsen kütle merkezi de bu tarafa kaydı.
Evet hocam.
Yani O'ya yaklaştı.
Hı hı.
Demek ki şu heh, Y'nin kütle merkezi Z'ye göre daha uzakta.
Daha ağır. Hı hı.
E o zaman yani örnek olarak diyelim ki ikiye bir. Yani tam olarak değildir de bu daha büyük. Onu belirtmek istiyorum. E o zaman Z kesinlikle Y'den büyük.
Evet hocam.
Z Y'den büyük. Bunu eleyelim, eleyelim. Z Y'den büyük. Eleyelim, eleyelim. Aha Edirne. E bak ne oldu? Edirne.
Hı hı.
Bak küçük beş, buna bakmadım bile. İlk gözüme bu çarptı. Ha tabii ki biraz da bu tecrübeyle ilgili ama yani heh, şimdi bakalım canım kardeşim.
Hocam bunu nasıl eşitleriz peki?
Bu ikisinin özdeş olduğu için mesela diyelim ki buradan kütle merkezi iki birimse bununki de iki birim, burası değil mi?
Hı hı.
He, bu da aynı iki birim değil mi?
Hı hı.
Yani şurası iki birim, burası da iki birim. E o zaman X ile Y'nin de şu X, bu Y, uzaklıklar aynı olduğu için kütleler de eşit olacaktır.
Hocam bundan iki tane yok mu ama şundan?
Hayır, bunun hepsi X ama. Yani mesela diyelim ki şöyle düşün. Aa böyle. yüz parça burada ya da kaç bir parça olursa olsun. Aa bundan da ufak bir tane var falan. Ama kütle merkezleri aynı diyelim ha. Şöyle burası kaç? dört parça mı? Tamam. Böldüm. Yani şöyle. Şu uzaklıkla şu uzaklık aynı olsun.
Hı Hı.
Bu K olsun, bu L olsun. Şu ipe olan uzaklık D'ye D.
Ha, o zaman aynı geliyor hocam mecburen.
Heh.
Şekil ne olursa olsun.
Evet.
Hı, tamamdır hocam.
Evet, bence de fena bir soru değil. Evet, işte farklı farklı sorular çözerek kardeşim bu işi halledeceğiz. Burada milletin en çok mesela çözemediği tarzlardan biri bu. Özellikle biz seninle bunu çözdük. Levhanın kütle merkezinin yeri değişmez. Şimdi şu ikisini birleştiriyorum kardeşim. Kütle merkezlerini birleştiremedim mi? Şöyle tam aha şuradan şuraya çiziyorum. Evet, birleştirdiğimde bu ikisinin kütle merkezi burada mı?
Hı hı.
Değişmemesi için bunun tam simetriğini alacaksın. Şurada olmalı. O halde hangi parçaların kütle merkezi oradadır? K ve M.
Evet.
K ve M'yi birleştir. Farklı bir renkle birleştirelim. K ve M'yi birleştirdiğimde tam oradan geçti mi? Oldu.
Hı hı.
O zaman buna okey. L P. L ile P'yi birleştirdiğimde evet tam oradan geçti mi? Evet.
Hı hı.
Okey. L N alakası yok zaten.
Evet hocam.
Evet. Cevabımız bir ve iki.
Tamamdır.
Hem milletin çözemediği sorulardan biri bu. Halbuki kolay, metodunu bilmiyor. Dinlemiyor. Dinlemeyince öğrenemiyor tabi. Evet, bu da buna benzer bir soru, geçiyorum. Ama yine de millet bir görsün. Cevabını da verelim, düşünsün, değil mi?
Hı hı.
Evet. Konumu değişmez. İşte kütle merkezi ipin üzerinde olmalı. Kardeşim zaten bu ikisinin kütle merkezi burada. Bununki de burada. Ne oldu bak? Arada bir yerde oldu. Değişir.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Şu iki parçanın kütle merkezi burada. Bu iki parçanın kütle merkezi burada. Tam ortasında olacak. Ortası da mesela burası ikiye bir alsan bir buçuk burada olur değil mi?
Hı hı.
Değişti. Zaten bu belli yani değişeceği kabak gibi. Bu ikisinin kütle merkezi burada.
Evet hocam.
Bununki de burada. Ha, bu arada bir yerde değişti. İşte simetrik bak. İpe göre bak. Şu iki parça ile bu iki parça ne? İpe göre simetrik. Yani y eksenine göre simetrik.
Hı hı.
E dolayısıyla da baktığımız zaman zaten şunun kütle merkezi evet. Bunun da burada tam ortası. Değil mi?
Hocam bu sorularda bir de şey yapılıyor ya. Hani bir, üç, beş falan deyip orantı yapıyorlar ya.
Heh. Aynen. Mesela hani o şekilde çözebilirsin. Bunun torku T, bununki T, bununki T.
Hı hı.
Soldan sağdan eşitlemen lazım. T, üç T, T, T. E ne oldu? iki T'ye dört T olmadı. T, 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 üç T olmadı. Aynen.
Hı hı.
T, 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 T. Bak ikiye iki oldu. Burası T, T, T. Burası görüldüğü gibi üçe bir olmadı.
Hı, tamamdır.
Yani evet, o da bir metot. Yani çok farklı değil ama o da hani pratik bir şey sağlar. Evet, kütle merkeziyle de ilgili seçme sorularımız burada arkadaşlar tamamlandı. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler, bol güneşler.